Bilemiyorum Sevilay abla. Seni anlıyorum ama çok çaresizim. Arada kaldım. Somer'in yüzüne her baktığımda kendimi çok kötü hissediyorum. Daha ne kadar taşıyabilirim bu yükü?
Türkan lütfen biraz zaman ver bana. Somer'e şu an bir şey anlatma. En azından bu akşam. Bir sakinleş.
Neyse, geldiler sanırım şimdi. Yarın daha detaylı konuşuruz. Görüşürüz.
Merhaba Türkan'cığım.
Sevgilim. İnan planlı bir şey değildi. Annem Kiraz'ın sesini duyurunca telefonda ben dayanamadım.
Problem değil sevgilim. Hoş geldin. Nasıl geçti? Kiraz nasıldı?
O kadar tatlı ki görmen lazım ya. Gülücükler atıyor etrafa.
Tanıyordur artık babasını.
Sen kızmadın mı bana gerçekten?
Yo, neden kızayım? Bundan daha doğal ne olabilir ki? Kızınla vakit geçirdin sonuçta. Hadi gel odamıza çıkalım. Anlat bana gününün nasıl geçtiğini. Ben de özledim Kiraz'ı.
Kiraz baba demiş. Ne annem söyledi, ben duymadım. 2 saat uğraştım Türkan ağzından baba dediğini duymak için ama tatlı tatlı güldü sadece. Ağzının içinde bir şeyler geveleyip durdu işte.
Yakında duyarsın baba deyişini. Peşini bırakmaz baba diye.
Annemin keyfi bu kadar yerinde mi ya? Neye gülüyor ki bu kadar?
Ay bu yalnız kalınca delirmiş. <laughs> Ay gördün mü Türkan Hanım?
Bir de nispet yapar gibi telefon edip yemekteyiz dedin kıza değil mi? Ha? Zevk alıyorsun değil mi? Rüçhan kes şu gülmeyi, Somer duyacak.
Sinirim bozuldu.
Ben bir bakayım.
Dur canım. Belki babanla şakalaşıyordur. Neyse. Gittiğin iyi olmuş. Kızına hasret gidermiş oldun.
Hem de nasıl.
Yalnız haber verebilirdin yemeğe kalacağını.
Canım yemin ederim sana öyle bir düşüncem yoktu ya gerçekten. Ya zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. E şimdi oradan da seni arayıp tadını kaçırmak istemedim.
Neyse. Sorun değil canım.
Türkan'ım, Kiraz'ın yanındayken senin de orada olduğunu hayal ettim. Bu mutluluğu umarım en yakın zamanda beraber tadarız.
Kristallerimi kırmış. Sersem. Takımı bozdu.
Rüçhan, Türkan'ı cezalandırmaktan vazgeç. Kızı zor durumda bırakan sensin.
Ben ona her şeyi anlattım. O da gereğini yapacak.
Sen neden söylemiyorsun? Hı? Madem bu durum seni bu kadar rahatsız ediyor, neden sessiz kalıyorsun?
Sana hesap vermek zorunda değilim Özer.
Söylemiyorsun çünkü söylersen kendini oğluna açık edeceksin, değil mi? Bundan korkuyorsun. Her şeyi bildiğini, hisseleri benden almak için Türkan'ı yem gibi kullandığını Somer öğrenirse verecek cevabın yok çünkü.
Beni sakın Somer'le tehdit etmeye kalkma.
Ben tehdit etmem Rüçhan. O senin üslubun, benim değil. Oğlunu annesine karşı kışkırtma. Ama Türkan'ı bu konuda sıkıştırmaya kalkarsan benden başka türlü cevap alırsın.
Ne diyorsun be? Ne yapabilirsin? Ne yapacaksın? Gel.
Beni emretmişsiniz.
Kapıyı kapat. Sevilay'ın evini izlemeni istiyorum. Mustafa da gelir gelmez hemen bana telefon et.
Baş üstüne hanımefendi.
Tayfun, bir tane hat aldır bana, çok acil.
Derhal efendim.
Anneciğim tamam. Amerikan başkanı dahil herkese haber vereceğim. Tamam.
Kimmiş bakalım Amerikan başkanı?
Bill Clinton.
Hı, aferin, en azından bunu biliyorsun.
Ya müdürüm, şu Rüçhan Hanım'la konuşup randevu işini almak lazım. Annem giderim çarşamba günü kızı isteyelim diyor.
Rüçhan Hanım.
İşte Rüçhan Hanım'ın sağı solu belli olmaz sonuçta.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, siz. Öpeyim.
Ne oluyor yahu?
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Ben iyiyim de sen pek...
Ben de tam Sadık müdürüme diyordum ki Rüçhan Hanım'ın sağ solu belli olmaz. Çat kapı gelir, postanemize misafir olur, çayımızı içmek ister. İyi insan lafın üstüne gelirmiş. Dağ gibi çıktınız karşıma.
İrfan. Buyurun Rüçhan Hanım, oturun lütfen. Siz ne ikram edeyim, ne içmek istersiniz? Çay, kahve?
Yok, almayayım bir şey, sağ olun.
Yemek söyleyelim. Bizim burada bir tane pideci var. Selahattin çok güzel çıtır çıtır pideleri.
İrfan. Hadi oğlum, bizi biraz yalnız bırak hadi.
Emredersiniz müdürüm.
Ay kusura bakmayın, böyle işin arasında çıkıp geldim ama.
Estağfurullah.
Ya Sadık Bey, benim sizden bir ricam var.
Buyurun.
Malum bu aralar telefonlarımızla biraz başımız dertte. Ya ne üdüğü belirsiz biri arayıp huzursuz ediyor.
Aynı şey bizim başımızda da var. Arıyorlar, arıyorlar, açıyorum, hiç ses vermiyorlar. Bu telefonlar artık çocuk oyuncağına döndü.
Bizim durumumuz biraz daha ciddi Sadık Bey. Ben cep telefonumu değiştirdim, şimdi de ev telefonuna dadandı. Hayır, özel numarayla arıyor. Yani kim olduğunu nasıl öğrenebiliriz? Var mı bunun bir yolu?
Derhal Cumhuriyet Savcılığına şikayet edin.
Aa, yok, olmaz. Ya yani belki tanıdık biridir, şaka yapıyordur. Yani o yüzden savcılığa şikayet etmek istemiyorum. Ya siz özel numaranın kim olduğunu tespit edebilir misiniz? Ay ne olur Sadık Bey, savcılıkla uğraştırmayın beni. Yani en azından kim olduğunu öğreniriz, kulağını çekeriz, mesele kapanır. Uzamamış olur.
Tamam. Ben öncelikle sizin ev telefonunuzun dökümünü bir alayım. Ondan sonra kimmiş, neymiş, hangi saatlerde arıyor ona göre bir şeyler yaparız.
Güzel. Ben güveniyorum size. Bu işi halledersiniz. Sağ olun.
Önce ben bir döküm aldırayım.
Hı. Yalnız Sadık Bey, rica etsem bu konu aramızda kalsa.
Tabii tabii, merak etmeyin.
Hoş geldiniz Rüçhan Hanım.
Hoş bulduk. Ayla, sen ailenle görüşüyor musun?
Evet.
Memlekete gidince kimde kalıyorsun?
Babam rahmetli oldu. Annem hayatta çok şükür. 6 da kız kardeşim var. Onlarla kalıyordum.
Oo, 6 kız. İnsan adını unutur yahu.
Bizim orada öyle işte.
Peki anneni çağırsak buraya gelebilir mi?
Annemi mi? Niye ki?
Ay soruya cevap ver.
Yok Rüçhan Hanım, mümkün değil. Tarlayı hayvanları bırakamaz. Hele kız kardeşlerimi hiç bırakamaz. Hem niye gelecek ki?
İş başa düştü demek ki. Şu postacı fare var ya.
Hı.
Çarşamba günü seni istemeye gelecek.
Sahi mi? Pardon.
Ha, şükür gelebildiniz.
Babam nerede?
Şehir dışına çıkmış, biraz geç gelecekmiş.
Söylemedi sabah öyle bir şey. Ben konuştum onunla.
Ha işte kafasına göre işler. Eskiden de böyleydi. İlk defa yapmıyor ki oğlum bunu.
Neyse ben üstümü değiştireyim.
Ha bu arada çarşamba gününe bir plan yapmayın. Kız istemeye geliyorlar.
Ayla, çok sevindim. Çok güzel bir gelişme bu.
İrfan sonunda cesaretini toplayabilmiş demek ya.
Yok, annesi hastaydı epeydir de. Şimdi düzelince anca işte.
Geçmiş olsun.
Ay geç olsun da güç olmasın. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim Türkan Hanım, sağ olun.
Hadi bakalım ben de bir üstümü değiştireyim o zaman.
Ben de bir ellerimi yıkayayım.
Türkan, bugün de yemeği yalnız yerdin de kristallerime kıyamadım, dua et.
Daha nereye kadar böyle devam edeceksiniz?
Sen aklını başına toplayana kadar. Seninle dost olmaya çalıştım. Yakınlık kurmak için de elimden geleni yaptım ama sen her defasında beni hayal kırıklığına uğrattın.
Sizin niyetiniz benimle dostluk kurmak değildi.
Siz kendinize bir kukla istediniz. Ve o kukla ben değilim.
Ben o kuklanın iplerini bir çekeyim de sen gör bakalım.
Sevgilim.
Sevgilim.
Ya Somer şimdi değil.
E ne zaman peki? Hı? Önce seni aperatif olarak yesem.
Ya olmaz hayatım.
Nasıl olurmuş? <clears throat> Sultanımız nasıl buyururlar acaba?
Doktor takvimine göre ilerleyeceğiz. Bugün de o günlerden biri.
Tamam hayatım, takvim zaten benim hep aklımda. Unutur muyum hiç? O yüzden dedim ben aperatif olsun diye önce.
Aşk olsun Somer. Hiç romantik değilsin. İnsan öncesinde bir yerlere götürür.
Ha, dışarı çıkalım diyorsun böyle otel gibi mi?
Yani restoran olur, akşam yemeği olur.
Aşağıda yemek hazır. Annem bekliyor.
Yani Somer, şu anda dağdaki adama geri döndün.
Sen sevmiştin ama o adamı.
<laughs> Ya Somer.
Tamam tamam. Seni güzel bir yemeğe çıkartırım. Şu geçen gittiğimiz yere gideriz. Orayı beğenmiştim. Sonra da...
Sonra ne? <laughs>
Değişmiyorum üstümü. Vazgeçtim. Çünkü takvimler beklemez. Somerler iş beklemez. Hadi bakalım.
Dur ben bir saçımı falan düzelteyim. Üstümü de değişirim.
Ne saçı hayatım, böyle çok güzelsin. Hadi gel gel gel.
Ya Somer.
Somer, hadi oğlum.
Anneciğim, biz dışarıda yiyeceğiz yemeği.
Sofra hazır oğlum.
Balık çekti canımız.
Ne balığı? O nereden çıktı?
Ani oldu.
Ha bu arada kristallerinizi takım olarak sipariş verdim. Dilediğinizce kırıp dökebilirsiniz. Yenisi gelecek.
Al hayatım.
Canım.
Anneciğim sana afiyet olsun. Hadi bakalım.
Servise başlayayım mı Rüçhan Hanım?
Başla, başla bakalım. Bu sofra daha neler görecek.
Tamam anneciğim, tamam. Hadi uyu artık. Kiraz, Kiraz uyu anneciğim. Şş, şş. Rüçhan Hanım?
Alo Mine. Dün konuştuğumuz şu kişisel gelişimci çocuk var ya, hani sana iyi geleceğini söylemiştim.
Evet. Ama ben doğrudan psikoloğa mı gitsem diyorum.
Aa yo yo, bu çocuğun referansları çok iyi. Bizim cemiyetten fayda görenler de olmuş. Ya ben en azından bir yemek ayarladım size. Bir görüşsen iyi edersin.
Nasıl yani, şimdi mi?
Bu akşam. Diş mi çıkarıyor benim torunum?
Rüçhan Hanım.
Ercan'ı. Gel mama. Al bakalım bir tane. Hah, yiyeceğim mi acık? Ha, aferin kızıma.
Ben bir kapıya bakayım.
Ha. Sen diş mi çıkarıyorsun? Sen bu yüzden mi? Ha kuzum. Ha bir tanem. Kuzum. Kimmiş?
Kimse yokmuş. Biz yanlış duyduk herhalde Rüçhan Hanım.
Saçmalama. İkimiz birden mi yanlış duyduk? Al bakayım sen şunu.
Gel bakalım.
Güvenlikler nerede?
Bilmiyorum, kulübede yemek yiyorlar herhalde.
Hepsi beraber mi yiyor? Git bak şunlara, görev yerine geçsinler. Ver şunu bana.
Ya Türkan bak gerçekten Mine'yle bir alakası yok. Ya niye kıskanayım onu? Ya ben sadece çocuğumu merak ettim o kadar.
Tamam hayatım. Öyle diyorsan öyledir. Sorun yok. Bir şey demiyorum. Ağzımı açmıyorum bir daha bu konuyla ilgili.
E iyi de üstüme geliyorsun.
Tamam diyorum sana. Sıkıntı yok. Bu kadar çok tepki gösteren sensin.
Kusura bakma. Ya ben yine böyle çocuğu yalnız başına bıraktı öyle kafasına göre takılıyor diye düşündüm. Yoksa ne yaparsa yapsın bana ne.
Tamam hayatım. Sıkıntı yok. Sen rahat ol, olur mu? Ben sana inanıyorum. Gel bakayım. Gel. Gül şimdi de. Ya hadi gül.
<laughs> Ya Türkan. Hadi yürü. Ne oluyor ya böyle kale kapısı gibi kilitlemişsiniz?
Ben kilitledim oğlum. Böyle biraz huzursuz oldum, ne bileyim işte.
Anne güvenlikler var. Ya ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok canım. Ya bir film izlemiştim de ondan gerildim sanırım. Kuruntu yaptım herhalde.
Kızım buradaymış. Nerede?
İçeride.
Ha.
Alayım Türkan Hanım.
Ne?
Sağ ol anne.
Nasıl geçti akşamınız? Eğlendiniz mi bari?
Güzel. Çok güzel geçti.
Gel bakayım sen benimle bir. Geç yürü. Geç bakalım.
Sen böyle kocamın metresiyle iş tutmaya devam ettiğin sürece Mine de senin kocana adım adım yaklaşacak.
Beni böyle mi korkutacaksınız? Kocama iftira atan, doğmamış çocuğumun canına kasteden kadının yanında durarak mı sindireceksiniz beni? Yazıklar olsun size.
Asıl sana yazıklar olsun. Ben seni ailesine düşkün, onurlu bir kız bilirdim. Yani sen utanmadan o işe devam ederek ailemize, soy ismimize nasıl bir leke sürdüğünü farkında bile değilsin.
Beni bu çirkinliğin içine siz attınız. Aile onurunuzu düşünseydiniz bana en başından gerçekleri söylerdiniz. Oyun oynamaya devam etmezdiniz.
Ben oyun oynamadım. İhanete uğramış bir kadının acısıyla davrandım. Benim bir şeyleri kanıtlamam gerekiyordu. Niyetim seni ateşe atmak değildi. Ben hatta bir şeyleri anla diye senin önüne serdim. Senin sıyrılmanı bekledim. Ama sen ne yaptın? Her şeyi öğrenmene rağmen o kadınla işbirliği yapmaya devam ettin.
Ben sizin çıkarlarınız için kullanabileceğiniz herhangi biri değilim. Emir kulu hiç değilim. Ben sizin gelininizim ya. Her canınız yandığında benim canımı da yakamazsınız. Öyle hor gördüğünüz, ezdiğiniz Türkan yok artık karşınızda.
Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Ehliyet kursu için evrakları tamamlayacağım. Ondan sonra da atölyeye geçeceğim. Çıkmadan da bir kahve içeyim dedim.
Nasıl gidiyor işler? Yoğun mu?
Bir ay içinde teslim etmemiz gereken bir tane siparişimiz var sadece.
Peki. Kolay gelsin.
Özer Baba, biz bu siparişi teslim ettikten sonra ben Sevilay ablayla yolları ayırmaya karar verdim. İşe devam etmeyeceğim.
Bence de doğru düşünmüşsün. Sıkıntı çektiğini biliyorum.
Peki siz? Siz görüşmeye devam edecek misiniz?
Türkan, oğlum için.
Oğlunuzla dilediğiniz yerde görüşebilirsiniz. Bakın haddimi aşıyorsam kusura bakmayın. Ama anladığım kadarıyla Sevilay Hanım'la kopamıyorsunuz.
Benim gördüğüm, tanık olduğum buluşmalar beni müthiş rahatsız etti. Rüçhan Hanım bunları hak etmiyor. Ne olursa olsun hiçbir erkek eşine bunu yapmamalı.
Bak Türkan, benim Sevilay Hanım'la hiçbir bağım kalmadı. Şu Mustafa'nın işlerini hallettikten sonra onu bir daha görmeyeceğim.
Çok üzülüyorum Özer Baba. Sizin içine düştüğünüz bu durum, Somer'in, Rüçhan Hanım'ın hissettikleri beni gerçekten çok üzüyor. Ben de bu ailenin bir parçasıyım. Huzurumuz, düzenimiz bozulmasın istiyorum.
Anlıyorum seni, kızmıyorum da. Haklısın.
Özer Baba, siz bu evde benim en güvendiğim, en saygı duyduğum insandınız. Ne sebeple orada olduğunuz beni ilgilendirmiyor. Ama bundan sonra o eve gitmeseniz iyi edersiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Kim ki bu saatte?
Bunun işi tamam. Bir sorun yok. Somer Bey'e verirsiniz.
Tamam, teşekkürler. Neye bakıyorsun sen öyle?
Ha yok. İyi günler.
İyi günler.
Ah. Olmuş mu kamera? Ver bakayım. Ne oldu?
Ne meraklı adam. Bıraksam içeri dalacak. Kamera tamammış.
İyi günler.
Aa. Ayla Hanım merhaba. Hayırlı olsun diyelim. Yakında İrfan Bey'le dünya evine giriyorsunuz. Neler hissediyorsunuz bu konuda?
Yapmayın Somer Bey, çok utanıyorum.
<laughs> Ya utanacak bir şey yok Ayla. Hayırlı bir iş bu. Bizimkiler nerede?
Bahçedeler.
Bahçede. Tamam. Evet, dönüşçüm. Kormanların evinde sıradan bir sabah. Senin için bugün Kormanlar Malikanesi'nin belgeselini çekiyorum. Gel bakalım. Bak burası bahçemiz. Korumalar.
Gece çok geç geldin galiba. Duymamışım.
Seni aradım Rüçhan ama telefonun kapalıydı. Aileye haber verdim.
Telefon numaramı değiştirdim.
Öyle mi? Neden?
Öyle icap etti.
Niye öyle icap etti anne?
Ya baba oğlum iş için arayıp duruyorlar. Hilal Ahmer miyim ben? Hayır kurumu mu burası? Sen de çekip durma Allah aşkına, ne öyle çocuk gibi.
Aşkım hazırlanmışsın.
Evet canım. Çıkıyorum, işe gideceğim.
Bekle 2 dakika ben bırakayım seni.
Hayatım gerek yok. Sen güzelce kahvaltını yap, işinin başına git. Beni zaten şoför bırakacak.
Ne gereği var şoföre ya? Ben bırakırım seni.
Görüşürüz. Canım söylüyorum sana gelmene gerek yok işte.
Atölyede kahve içmeme mi kızıyorsun? Bir şey mi dedi sana?
Hayır ama kadının evi sonuçta huzursuz oluyorum.
Tamam, nasıl istersen. Girmem atölyeye kadar, kapıdan bırakırım seni hadi.
Somer gerek yok. Hadi ben işime gideyim sen işine git tamam.
Güle güle.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.